F doğrusal bir fonksiyon olmak üzere f31 eksi f1 eşittir 100 olduğuna göre f31 eksi f13 ifadesinin eşiti nedir? Hemen şöyle bakalım, doğrusal fonksiyonlarımız neydi? Ax artı b olarak ifade edilen fonksiyonlarımızda buradan x yerine 13 verelim. Hemen 13 a artı b eksi f1 demiş. X'e 1 verirsek a artı b oluşur. Eşitmiş 100'e 13a artı b eksi a eksi b eşittir 100. Buradan b'ler gider. 12a kalır. 12a eşittir 100 ise a eşittir 100 bölü 12 olarak bulunur. İfademize bakalım. 31a, yani burada da ax artı b'nin yerine x yerine 31 ve 13'ü yazarsak 31a artı b eksi 13a artı b. Bize bu eşiti soruyor. Şöyle 31 a artı b eksi 13a eksi b. B'ler sadeleşir. 31a ile eksi 13a da sadeleşir. Buradan 18a kalır. A'mız neydi? 100 bölü 12 idi. O zaman 18 çarpı 100 bölü 12 yaparsak 12'ler gitti. Yani 18 ile 12 gitti. Buradan 3'e 2 kaldı. 6 ile sadeleştirdik. 100 bölü 2'den 3 çarpı 50 olarak bulunur. Yani cevabımız D şıkkı olarak bulunur. Fx eşittir 5x üzeri 4 eksi 3x küp artı 2x olmak üzere x üzeri 5 çarpı f 1 bölü x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi f'imize 1 bölü x'i vermiş. O zaman 1 bölü x'imiz neydi? Eşittir x üzeri eksi 1 olarak yazarsak. Bu ifadeyi yerine koyalım. Yani x üzeri eksi 1'i x yerine yazarsak buradan 5 üzeri x üzeri eksi 4 eksi 3 üzeri 3 çarpı x üzeri eksi 3 artı 2 çarpı x üzeri eksi 1 olur. Bu ifadeyi gördüğünüz gibi x üzeri 5 ile çarpmış. Üstle işlemlerde alt ifade aynıysa üst toplanırdı. Hemen buradan bu işlemi yaparsak 5 çarpı x üzeri eksi 4 artı 5'ten burası 1 olur. Eksi 3 çarpı x üzeri eksi 3 artı 5'ten 2 artı 2 çarpı x üzeri eksi 1 artı 5'ten 4. Bu ifademizi de düzenlersek 2 çarpı x üzeri 4 eksi 3x kare artı 5x. Doğru cevabımızı bulalım hemen.
Burada B şıkkıyla D şıkkı aynı gibi ama burada x üzeri küp, burada x kare var. Biz de x kareli ifademizi bulmuştuk. Yani cevabımız B olarak bulunur. Bir f fonksiyonu fx eşittir x kare eksi 7x artı 10 şeklinde tanımlanıyor. F t artı 1 eşittir 0 olduğuna göre t'nin bir değeri aşağıdakilerden hangisidir? T'nin bir değerini bulalım. Yani x yerine buradan hemen t artı 1 yazalım. X yerine böyle fx eşittir. X yerine x artı 1 yazarsak x kare yani x artı 1'in karesi olur. Eksi 7 çarpı x artı 1 artı 10. Buradan ifademizi düzenleyelim. X kare artı 2x artı 1 eksi 7x eksi 7 artı 10. Buradan da düzenlersek tekrar bunlar eşittir 0 tabi. Eksi 7 artı 10 artı 1 var. Bunları hemen düzenleyelim. 10, 11 eksi 7 x kare. Burada da 2x eksi 7x var. Burası da eksi 5x. Buradan da 4 kalıyor. Yani artı 4 eşittir 0. Bunu da çarpanlarına ayırırsak eksi 4'e eksi 1 yani x'e x. X eksi 4 eşittir 0. X eksi 1 eşittir 0 olur. Bize t'nin bir değerini soruyordu. X eşittir 4, x eşittir 1. Buradan 4 ya da 1 olacak şıklarda 4 var. Yani doğru cevabımız D şıkkı olarak bulunur. Fx eşittir a artı bx olmak üzere AB ikilileri aşağıdaki eşitlikleri sağlıyor. F bileşke F1 yani F de F1 23 bölü 2'ymiş. F de F0 5 bölü 2. Buna göre A bölü B ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Hemen fx'imizi şöyle düzenleyelim. Fx eşittir bx artı a olarak düzenlersek. Bize burada f1'i sormuş. F1 yazarsak F1'imiz x yerine 1 yazalım. B artı a olur. Şimdi tekrar f b artı a'ya bakalım. Eşittir x yerine b artı a yazarsak b de b artı a artı a. F b artımız b artı a'mızı ne bulduk? B kare artı BA artı a eşitmiş neye? 23 bölü 2'ye. Hemen F0'a bakalım. F0'ı da burada bakarsak F0 eşittir. X yerine 0 yazarsak A kalır. FA'ya bakalım. FA'dan olur. Eşittir BA artı A. Eşitmiş bu da 5 bölü 2'ye. Şimdi B artı A'mızı 5 bölü 2 bulduk. Gördüğünüz gibi burada da aynı ifade var. O zaman şöyle bir işlem yapalım. Farklı bir kalemle yapalım onu da. B kare. Burada B artı A'mızı 5 bölü 2 bulmuştuk. Direkt 5 bölü 2 yazalım. Artı 5 bölü 2 eşitmiş 23 bölü 2'ye. Şimdi B kareyi buradan bulalım. B kare eşittir 18 bölü 2'den eşittir 9. B'miz buradan 3'e B eşittir eksi 3 çıktı. Şimdi B'miz 3 ya da eksi 3. En büyük değerini bulalım bunların hangisinde bakalım. B3'e bakarsak A, burada BA artı A eşittir 5 bölü 2. B yerine 3 verirsek 4A eşittir 5 bölü 2'den A eşittir 5 bölü 8. B yerine eksi 3 verelim. Onu da şöyle şurada yapalım hemen. B yerine eksi 3 verirsek eksi 3A artı A eşittir 5 bölü 2. Eksi 2A eşittir 5 bölü 2 ise A'mız buradan eksi 5 bölü 4. Şimdi eksi 5 bölü 4 şu ifadeye bakarsak A'mız eksi 5 bölü 4 bölü B'mizi kaç almıştık? Eksi 3. Buradan 5 bölü 12 bulunur. Eğer ki şu A 5 bölü 8 olan ifadeyi alırsak da 5 bölü 8 bölü 3'ten bu ifademiz 5 bölü 24, yani daha büyük bir değer oluşur. Buradan eksi 3 aldığımız, yani eksi 3 aldığımız değer daha büyük bir ifade oluşturur. 3 aldığımız değer daha küçük bir ifade oluşturacağı için cevabımız C şıkkı olarak bulunur. 5 bölü 12 olarak bulunur yani. Fx artı f x artı 7 eşittir 6x eksi 5 ve f5 artı f19 eşittir 34 olduğuna göre f12 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada f12 değerini bulacağız. Şöyle f5 yapalım hemen. X yerine 5 verelim. Buradan f5 ne oldu? F5 artı f12 eşittir 6 kere 5 30, 30 eksi 5'ten 25. Şöyle yapalım hemen. X yerine bir de 12 verelim. F12 artı F19 eşittir 6 kere 12'den 72, 72 eksi 5'ten 68 olarak bulunur. Bir de şu ifademizi yazalım. F5 artı F19 eşitmiş 34'e. Burada F12 ifadesini elde etmek için şöyle bir yöntem uygularsak hemen F5 burada burayı eksiyle çarpıp burayla toplarsak burada ne kalır? Bu F5'ler gider. Eksi F19 olur. Bir de burası eksi 34 olur. Şöyle eksiyle çarptık burayı. Eksi 34 oldu. Geri F5 artı F12 eşittir 25 ile topladık. O zaman eksi F19 artı F12 eşittir 25 eksi 34 oldu. Şu ifademizi de alalım. F12 artı F19 eşittir 68. Buradan baktığımızda burası eksi 9 çıkıyor. Eksi 9. Burası da 68. Burası eksi 9. Burada 67 olacak. Burada bir işlem hatası olmuş. Burası 67. Hemen düzeltelim. Bu iki ifadeyi geri toplarsak 2 çarpı F12 eşittir 68, 67 eksi 9'dan 58 olarak bulunur. Yani iki tarafı da 2'ye bölersek F12 eşittir 29 olarak bulunur. Yani cevabımız D şıkkı olur. SA 6 ve SB eşittir 2 olmak üzere A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyonların kaç tanesi örtendir? Kaç tanesi örten diyor. Burada 6 tane. 2, 3, 4, 5, 6. Bu tarafta da 2 tane elemanımız olsun. A'dan B'ye dediği için burada oluşabilecek bütün elemanlar, yani bir de örten olmayanı alırsak oluşabilecek bütün elemanlar nedir? 6'nın karesi eşittir 64'tür. Şimdi şöyle düşünürsek bu elemanların hepsi buna gitsin. O zaman ya da buna giderse oluşabilmeyecek, yani örten olmayan iki tane bir şeyimiz oluşur. O zaman 64 eksi 2 yaparsak bu da cevabımızı 62 olarak buluruz.
Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke gx eşittir fx çarpı g kare x, fx eşittir 3x artı 2 olduğuna göre g1 ifadesinin pozitif değeri kaçtır? Hemen şu yerden başlayalım. F bileşke gx'imizi yazalım. F bileşke gx eşitmiş fx çarpı g kare x'e. Burada f bileşke gx'imizi böyle yazdık. Yani fgx oldu. Fx'de x yerine gx yazarsak ifademiz ne olur? 3 çarpı 3 çarpı gx artı 2 eşittir fx çarpı g kare x oldu. Buradan g1'i bulalım. X yerine 1 yazarsak burada x f'li ifademiz hala var. Buradan 1 yazdık. 3 çarpı 1'den 3, 3 artı 2'den 5. Yani burası 5 oldu. Şu ifadeyi düzleyelim hemen. Buradaki ifademizi 3gx 3g x artı 2 eşittir 5g kare x. Buradan ifademizi bir yöne çekelim hemen. 5g kare x eksi 3gx eksi 2. Bunları çarpanlarına ayırırsak buradan 5g'ye g eksi 2'ye eksi 2 eksi 1 olur. 5g pardon artı 1 olur. Tekrar bakalım yanlışlık olmasın. 5g ile 1'i çarptık. G ile de eksi 2'yi çarpacağız. Şöyle. Tam tersi olacak. Eksi 1, eksi 1 olacak. Yani 5g eksi 1 ile g ile 2'yi çarptık. Eksi 5g artı 2g ortadaki değerimizi verdi. Eksi 3g'yi. O zaman ifademiz doğru oldu. Buradan 5g eksi 1 eşittir 0. 2 artı g eşittir 0. Pozitif değerimizi soruyordu. Buradaki işlemimizi düzeltelim hemen. Şurada 5g yani düz olacak. Biz yine bir işlem karışıklığı yaptık. Burada düz. 5g artı 2 burada 2g g eksi 1. Bize pozitif değerini sorduğu için g'miz buradan 1 olur. Yani pozitif değeri b olarak bulunur. 5g artı 2'de burada g'miz negatif çıkacağı için hiç bakmaya bile gerek yok. Direkt B şıkkını işaretledik.
A bir gerçel sayı olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx eşittir 3x kare eksi 2, gx eşittir eksi 3 artı a kök x biçiminde tanımlanıyor. F bileşke G4 eşittir 46 olduğuna göre G 16 değeri kaçtır? Buradan F bileşke G4 diyor. Yani F bileşke G4 eşitmiş 46'ya. Hemen G4'ümüze bakalım. X yerine 4 verdik. X yerine 4 verdik. İfademiz ne oldu? Eksi 3 artı 4 buradan 2 olarak çıktı. 2 pozitif gerçel sayılarda dediği için bu arada işlemimizi de ona göre yapacağız. Şimdi 2 çıktı. Buradan 2a kaldı. Yani ifademiz eksi 3 artı 2a. G4'ümüz eksi 3 artı 2a'ymış. O zaman ifademiz ne oldu? F eksi 3 artı 2a eşitmiş 46'ya. F yerine burada eksi 3 artı 2a yazalım. Fx eşittir 3 çarpı ne yaptık? Eksi 3 artı 2a yazacaktık. X yerine hemen yazalım. Eksi 3 artı 2a. Burada karesi alınmış. Biz de karesini alalım. Eksi 2. Neye eşitmiş? 46'ya. 46. Buradan eksi 2'yi karşıya atalım. Eksi 3 çarpı eksi 3 artı 2a'nın karesi eşitmiş 48'e. Her iki tarafı da 3'e bölersek burada artı 3 olacak. Eksi 3 artı 2a'nın karesi eşittir. 48 bölü 3'ten 16, yani eksi 3 artı 2a'mız ya 4'e ya da eksi 4'e eşitmiş. Demiştik burada pozitif değerlerde tanımlı olduğu için buradan 4 değerini aldık. O zaman eksi 3 artı 2a eşittir 4 ise 2a eşittir 7. A'mızı buradan 7 bölü 2 olarak bulduk. A'mızı 7 bölü 2 olarak bulduk. O zaman gx'imizi buraya yazalım. Gx'imiz ne oldu? Gx eşittir eksi 3 artı 7 bölü 2 kök x oldu. 16'yı yerine yazalım. 16 ne olarak çıkar? 4. O zaman eksi 3 artı 7 bölü 2 çarpı 4. Bunlar sadeleşir. 2 çarpı 7'den 14. 14 eksi 3'ten cevabımızı 11 olarak buluruz.